Merhabalar, bugün Didim Hisar Mahallesi'nde 4+1 ayrı mutfaklı bir villa tanıtacağız. Villamız tamamen deniz manzaralı. Dış cepheyi gösterelim şöyle. Burada araç park yerimiz var. Ön tarafında güzel bir bahçe var. İstenirse havuz yapılabilir bu bahçeye ama şu an burayı sadece bahçe olarak kullanılmış. Yine güzel bir terası var ön tarafta. Buradan da girişi var. Buradan direkt salona doğru giriyoruz ama burayı kullanmıyoruz. Evin kapısı burada. Burada bir kamelyamız var. Barbekümüz var. Yine arkada yine güzel büyük bir bahçesi var. Arkadaki bahçemiz de burası. İstenirse havuz buraya da yapılabilir. Binanın içine doğru giriyoruz. Evet, girişte hemen sol tarafımızda acil ihtiyaçlar için bir banyo tuvalet yapılmış alt kata. Bu da gayet geniş, büyük bir tuvalet banyo. Merdiven altımız değerlendirilmiş şöyle. Çamaşır odası gibi kullanılabilir. Yine büyük bir alan. Hemen buradan mutfağa doğru geçiyoruz. Mutfağımız gayet güzel, geniş bir mutfak. Müteahhit firma tarafından ankastre seti de içinde hazır. Ve gördüğünüz gibi malzemesi falan oldukça kaliteli. Buradan salona doğru gidiyoruz. Evet, salonumuz da oldukça geniş. Yaklaşık 30-35 metreye yakın bir salon var. Burada da televizyon ünite yerleri, dolaplarını hazırlamışlar. Burada gördüğünüz gibi buradan tam net belki göremeyebiliriz. Ama durduğumuz yerden, salondan dahi direkt deniz manzaramız var. Oturduğumuz yerden deniz manzaramız var. Evet, buradan üst katlara doğru geçelim şimdi. Kes Emre buradan. Evet, üst katımıza doğru çıktık. Üst katımızda şuradan başlayalım. Çok geniş, güzel bir odamız var. Böyle müteahhit firma biraz burayı böyle güzel güzel lambalarla süsleyerek çok güzel bir ambiyans oluşturmuş burada. Camlarımızın hepsi otomatik panjurlu. Şöyle görüldüğü gibi. Burada güzel bir banyo balkonumuz var. Büyük. Geniş kare bir balkon. Oldukça geniş. Belki kameradan ses geliyordur. Burası Didim'in en yüksek yerlerinden birisi. Rüzgar olarak da çok iyi. Hani esintisi her zaman çok iyi olacak.
Evet. Buradan ikinci odamıza doğru girelim. Bu da oldukça geniş, çok güzel bir odası var. Bayağı büyük bir oda. Evet, buradan çıktığımızda şurada oldukça lüks bir malzeme kullanılmış. Gerçekten çok hoş bir banyo daha var. Evet, asıl yatak odamız, büyük yatak odamız ön tarafa doğru bakıyor. Komple deniz manzaralı. Yine güzel bir balkonu var. Balkondan ziyade burada şurada bir alan oluşturulmuş. Burası giyinme odası yapılabilir. Burada böyle dolaplarla güzel bir gardırop şeklinde şöyle giyinme odası yapılabilir. Onun dışında bir banyomuz daha var. Bu üçüncü banyomuz oldu bu evdeki. O da gayet büyük, güzel bir banyo. Yatak odamız da çok güzel. Evet, manzarayı yine görüyorsunuz. Deniz manzarası. Yani bütün Didim ayaklarınızın altında. Çok güzel bir manzarası var. Önü açık. Evet, buradan üst kata doğru çıkıyoruz. Tripleksimizin en son katına. Evet, yukarıdaki odamız. O da çok geniş bir oda. Yaklaşık 25-30 metrekareye yakın büyük bir oda var. Yine odamızın içinde ebeveyn banyosu var. Dördüncü banyomuz evdeki. Evet, buradan da terasa doğru çıkıyoruz. Terasımız çok geniş. Yaklaşık 40 metrekareye yakın büyük bir teras var. Burada mutfak tesisatı da hazır edilmiş. Yukarıda eğer barbekü yapmak isterseniz, kalabalık ailelerde genelde teras kısmı kullanılıyor. O yüzden buraya tesisatı hazırlanmış. Yine önünüz açık, gördüğünüz gibi bütün Didim'i görüyorsunuz buradan. Bütün yarımadanın hepsini görüyorsunuz. Mavişehir sahili buraya 2 kilometre, Altınkum sahili buraya 4,5 kilometre. Önü yol. Gördüğünüz gibi ana cadde. Evet, bu villamızın fiyatı 1 milyon 250 bin TL. 4+1 ayrı mutfaklı bir villa. AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.